Merhaba sevgili gençler. Kümeler konusuna devam ediyoruz. Birleşim ve kesişimi işleyeceğiz. Hemen başlıyoruz. İki tane küme çiziyorum. Birisi A kümesi, birisi B kümesi. Şu da yine iki küme. Bu kümelerden birisi A olsun, diğeri de B olsun. A kümesi, B kümesi. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'yi önce yazıyorum. A birleşim B'yi tarıyorum. A birleşim B, A'nın ve B'nin bütün elemanlarını içinde bulunduran kümedir. A'nın ve B'nin arkadaşlar ikisinin de bütün elemanları olacak. O zaman neresidir? Bakın şu taradığım bu bölge, bu bölge ve bu bölge. 3 bölgenin toplamı, yani şu taralı kısım nedir? A birleşim B'dir. Nasıl göstereceğiz peki? A birleşim B'yi A birleşim B şeklinde. Şuradaki simge neymiş? Birleşim. Birleşim demek. Tamam. Peki B kümesi ne demek? Kesişim kümesi ne demektir? A kesişim B. A ve B'de ortak olan, A'nın ve B'nin ortak olan elemanlarını içerecek. O da şu taradığım kısımdır. A ve B'de ortak olan elemanlardır. İşte bu kesişimi de şöyle ifade edeceğiz. A kesişim ters U gibi B. İşte arkadaşlar bu sembolün adı da nedir? Kesişim. Kesişim. Tekrarlıyorum. Birleşimde ne olmalı? A'nın bütün elemanları ve B'nin bütün elemanları olmalı. A kesişim B'de ne olmalı? Ortak olan elemanlar olmalı. Hemen buraya basit bir örnek verelim. Bir A kümesi alalım. A kümesi liste yöntemiyle yazıyorum. A, B, C olsun. Başka bir B kümesi alalım. O da B, D, F olsun. Evet. Şimdi A birleşim B yazalım. A birleşim B nedir? A'nın da bütün elemanları olacak. B'nin de. A'nın bütün elemanlarını yazıyorum o zaman. A, B, C olmalı. Tamam. B'nin de bütün elemanları olmalı. Evet. B, D, F de olmalı. B'yi yazmam gerekiyor. B zaten varmış. Bir daha yazmama gerek yok. D yoktu. D olmalı. F yoktu. F olmalı. İşte gördüğünüz gibi A'nın bütün elemanları var mı birleşimde? Bakalım. A, B, C, A, B, C var. Peki B'nin de bütün elemanları var mı? B, D, F, B, D, F var. İşte birleşim bu şekilde oluşturuluyor. Kesişim daha kolay. A kesişim B'de hem A'da hem B'de ortak olan, her iki kümede de ortak olan kim var? Var mı arkadaşlar? Evet var. Şuradaki B harfi. Ondan dolayı ortak olan sadece B olduğu için kesişimde B'dir. Anlaşılmıştır herhalde. Devam.
Evet, gündelik yeni tarz sorulardan arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıdaki hayvanlardan karada yaşayanların kümesi K, suda yaşayanların kümesi S. Evet, karada yaşayanlar, suda yaşayanlar. Evet, karada yaşayanların kümesini diyor liste yöntemiyle yaz. Yazalım. Karada yaşayanlar kimlerdir? Karada yaşadığını düşünüyorum. Bakın sadece karada demiyor. Karada yaşayanlar. Evet, penguen. Penguen karada yaşar. Köpek. Evet. Köpek yaşar. Timsah yaşar karada. Timsah yaşar. Koyun yaşar. Koyun yaşar. Balık ama yaşayamaz. Kedi. Kedi de yaşar. Evet. Şu anda penguen, köpek, kedi, timsah, koyun. Bunlar nedir? Karada yaşayanlardır. Şimdi suda yaşayanları yazalım. Suda yaşayan diyorum. Penguen evet. Suda yaşar. Penguen. Balık evet. Balık suda yaşar. Köpek yaşamaz. Kedi yaşamaz. Timsah, timsah da yaşar. Evet, timsah da yaşar. Şu anda arkadaşlar diyor ki K kesişim L'yi bul. K kesişim S. Nedir? Yani ne demek istiyor bu cümleye göre? Hem karada hem suda. Karada ve suda ortak yaşayanlar. Yani şu iki kümenin ortağı arkadaşlar. İki kümede ortak olan kim var? Penguenler var. Evet, penguen var. Başka? Bakıyorum. Timsah var. Evet, ikisinde de timsah var. Bir de başka var mı? Yok. Her ikisinde de yaşayan başka yok arkadaşlar. Bitti o zaman. İki elemanlı bir kümeymiş. K kesişim S. Hem karada hem suda yaşayanlar demek. K birleşim B'yi soruyor. K birleşim S'yi soruyor. O zaman her ikisi de olmalı arkadaşlar. Yani K kümesi de olmalı burada tamamı. S kümesinde tamamı olmalı. O yüzden penguen, köpek, timsah, koyun, kedi. Şu anda ne yaptım? K kümesinin tamamını yazdım. Evet, K kümesi var. Virgül. Şu anda S kümesinin tamamı da buraya yazılmalı. Penguen olmalı. Var mı? Daha önce yazmıştım, var. Balık olmalı. Yazmamıştım. Balığı ekliyorum o zaman. Balık ekliyorum. Timsah. Timsah daha önce yazmıştım. Bir daha yazmama gerek yok. Evet. Şu anda K birleşim S'de. K'nın da bütün elemanları var. Evet. İlk önce yazmıştım. S'nin de bütün elemanları var. Yani bu penguen, balık, timsah. Penguen, balık, timsah. Evet, her ikisinin de bütün elemanları var. Devam ediyoruz.
Evet, iki tane ortak özellikle küme verilmiş. Birleşim ve kesişimi diyor arkadaşlar. Belirtilen yöntemlerle gösterin. Venn şemasıyla da gösterin diyor. Ortak özellik yöntemiyle de gösterin. İlk önce bu kümeleri bir Venn şemasıyla gösterelim. A ve B iki küme yan yana olacağı için arkadaşlar iç içe geçmiş bir küme yazıyorum. Şu A kümesi, B kümesi yazdım. Şu A olsun, şu da B olsun. A kümesi uzatmadan yazalım elemanlarını. Ne diyor? X öyle ki x eksi 1 ve eksi 1'den büyük, 3'ten küçük ve tam sayı olacak. Bu aradaki tam sayılar kimler vardır? Eksi 1 vardır. Doğru mu? Eksi 1. Arkadaşlar bence şuraya bir yazalım. Eksi 1 var. Başka? 0 var. 1 var. 2 var. 3 yok gördüğünüz gibi. Tamam. B kümesi. B kümesi. X öyle ki eksi 3 ile 1 arasında yine tam sayı. Eksi 3'ten büyük eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. Başka yok. Peki ben burada tamam Venn şemasına yazacağım da tabii şu bölgede şu bölgeye gördüğünüz gibi hangi elemanları yazacağım? O taradığım bölge, tekrar sildiğim bölge neresidir? Kesişim. O yüzden hem A kümesinde hem de B kümesinde ortak olanları bu iki bölgeye yazacağım. Yani ortak bölgeye yazacağım. İkisinin ortak bölgesini yazacağım. Eksi 1 ortak. O zaman eksi 1'i buraya yazıyorum. Bir yanına nokta koyarak. 0. Evet, 0 da ortak. 0'ı da buraya yazıyorum. Başka var mı ortak olan? Yok. Peki A kümesini yazmam lazım. A kümesi kimlerde? Eksi 1, 0, 1, 2. Eksi 1 ile 0 buradaysa 1 ve 2 de burada olmak zorunda. Geldim buraya. B kümesini yazacağım. B kümesi eksi 2, eksi 1, 0'dan oluşuyor. Eksi 1 ve 0'ı yazdım. O zaman eksi 2'yi de buraya yazmam gerekiyor. Şu anda kesişim neresidir? Orta taraf. Birleşim neresidir? Şuranın tamamıdır. Bakın fosforlu kalemle bir daha göstereyim. Kesişim neresidir? Sadece şurasıdır. Kesişim burasıdır. Birleşim neresidir? Bak ilk gösterdim bitti, kesişimi burasıdır. Birleşim neresidir? Tamamıdır. Şuranın tamamı. Her yeri tarıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamamı ne olacaktır? Birleşim olacaktır. Bir de ne demişti? Liste yöntemiyle göster. Gösterelim o zaman. A birleşim B'ye gösteriyorum ilk önce. A birleşim B nedir? A'nın bütün elemanları olacak. Yazalım. Eksi 1, 0, 1, 2. A'nın bütün elemanları oldu. Virgül B'nin de bütün elemanları olacak. B'nin bütün elemanları eksi 2, eksi 1, 0. Evet, eksi 2 yazılmamıştı, yazdım. Eksi 1 daha önce yazılmış, yazmama gerek yok. 0 daha önce yazılmış, yazmama gerek yok. Bitti. Şu virgülü kaldırıp Parantezi kapatıyorum. A birleşim B budur liste yöntemiyle. Arkadaşlar şuradan da kontrol edebilirsiniz. Şu taradığım yer tamamı 1, 2, eksi 1, 0, eksi 2. Bu 5 tane eleman olmalı. Gerçekten de aynı. Evet, kesişim daha kolay. Kesişimde hiç zorlanmıyorsunuz. Her ikisinde de olan eksi 1 ile 0 kesişimdir. Evet, geçtik. Sıra sizde diyor arkadaşlar. Bu videonun uzun olmaması için bu sıra sizde kısmını kendiniz videoyu durdurup kendiniz çözüyorsunuz. Anlaşıldı mı? Evet, bunu ben çözmüyorum çünkü az önceki soruya çok benziyor. Sadece şuradaki kümenin elemanlarına dikkat edeceksiniz. Burada bir uyarı arkadaşlar. Şimdi A birleşim E nedir? A kesişim E nedir? Ben size şöyle bir uyarı yapayım. İleride yine göstereceğim ama bir K kümesi L kümesinin alt kümesi ise burada küçük olan küme kimdi? K kümesiydi. Büyük olan küme kimdi? L kümesiydi. İşte siz K kümesi ile L kümesini biri diğerinin alt kümesi ise kesiştirirseniz ne olur? K kümesi ile L kümesini birleştirirseniz ne olur? Ama bunlar biri diğerinin alt kümesi. Kim alt? K. Kim küçük küme? Daha küçük küme olsa K. Yani ikisinden biri küçük olsa kim daha küçük? K. Kesişimde hangisi olacaktır? Küçük olan küme K olacaktır. Birleşimde hangisi olacaktır? Büyük olan küme L olacaktır. Gözünüzde canlandırın, mantığını kavrayacaksınız. O zaman A ve E, E evrensel küme. A mı daha büyük küme, E mi? Evet, A kümesi E'nin alt kümesidir. Büyük olan küme E. O yüzden birleşim ne olacaktır arkadaşlar? Büyük olan küme. Kesişim ne olacaktır? Küçük olan küme yani A. Evet, iki küme verilmiş. Kesişimi diyor liste yöntemiyle yazalım. Artık bunlar bizim için çok kolay. Yazalım bir saniyede. A kesişim B, parantez açıyorum, süslü parantez. İkisinde de ortak olan kim var arkadaşlar? Arıyorum, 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 bulamadım. Demek ki gördüğünüz gibi kesişim ne oldu? Boş. Bulamadım. Kesişim boş küme oldu. Liste yöntemiyle yazdım. Eleman bulamadım. Boş küme. İşte kesişimi boş küme olan, ortak elemanı olmayan şu iki kümede, şurada A ve B kümesinde şurada hiç eleman bulabildik mi? Hayır. İşte bu küme A'nın tamamı nerededir? A'nın tamamı nerededir? A bölgesindedir. Şu bölgededir sadece. B'nin tamamı nerededir? Buradadır. Yani B'nin elemanları şuraya gelebilir mi? Hayır. O zaman ortak eleman olurdu. A'nın elemanları da buraya gelemez. Yine ortak eleman olurdu. İşte ortak elemanı olmayınca bu iki kümeye ne diyecekmişiz biz? Aşağıda yazdık. Ayrı kümeler. İki kümeye ayrı küme diyoruz.
Örnek. A kümesi, B kümesi, C kümesi verilmiş. Bunların ikili ikili kesişimleri ve üçünün kesişimi isteniyor. A kesişim B şöyle ok çıkartıp alt alta yazacağım arkadaşlar elemanlarını. 1, A ve B'yi inceliyorum. A ve B'de ortak olan 1 var. Bir de 4 var arkadaşlar. Evet, 1, 4. A ile C'de ortak olan, A ve C'de ortak olan eksi 2 yok. 1, evet 1 var. 4 yok. 5, 5 var. 1 ile 5. B kesişim C'de, evet B ile C'yi kesiştiriyorum. 1 var. 2 var. 3 yok. 4 yok. Sadece 1 ve 2'ymiş. Peki her üçünde de A'da B, C, B'de C'de üçünde de kesişen ne var? Eksi 2 var mı? Üçünde de yok. 1 var mı? Evet 1 var. 4 var mı? Yok. 5 var mı? Üçünde de yok. İşte arkadaşlar Venn şemasını oluşturuyorum. Şimdi 3 tane Venn şeması çizelim. Kırmızıyla şu 1, şu 2, şu da olmadı o. Pardon. Şu da 3 olsun. Şu da 3. Evet, buradaki A kümesi, B kümesi, C kümesi. Peki arkadaşlar üçünün de kesiştiği yer neresidir? Burası. A kesişim B neresidir? A ile B'nin kesiştiği yer. Bakın A ile B'nin kesiştiği yer. Tarıyorum, tekrar sileceğim. Şurasıdır. A ile B'nin kesiştiği yer. Peki orada hangi elemanlar olması gerekiyordu? Orada 1 ile 4. Zaten 1 buraya yazıldıysa 4 buraya yazılacak. Tamam. A kesişim C neresidir? A ile C'nin kesişimini yine yazıyorum. Geri sileceğim. A ile C'nin kesiştiği yer şurasıdır arkadaşlar. O zaman o bölgede ne olmalı? 1 ile 5 olmalı. 1 buradaysa 5 burada olacak. Devam. B kesişim C neresidir? B ile C'nin kesişimi de şurasıdır. Siliyorum hemen. B ile C'nin kesiştiği yerde de ne olacakmış? 1 ile 2. 1 buradaysa 2 buradadır. Anlaşıldı. Peki üçünün kesiştiği yer bu. Daha sonra ne kaldı arkadaşlar? İkili ikili kesişimleri yazdım. A'nın bütün elemanlarını yazıyorum. 1 var, 4 var, 5 var, eksi 2 yok. Eksi 2 de nerededir arkadaşlar? Nerede olacak? Buradadır. B kümesini yazıyorum. 1, 2, 3, 4 olacak. 1, 2, 4 var. 3 de buradadır. C kümesini yazıyorum. C kümesine 1, 2, 5, 1, 2, 5 yazılmış zaten. Eksi 4 yok. Eksi 4'ü de buraya yazıyorum. Arkadaşlar özelliklerini kısa kısa anlatacağız. Bu özellikleri aynı şekilde V veya'da da görmüştük. Şu birleşim neye benziyor? Veya'ya benziyor. Kesişim neye benziyor? V'ye benziyor. Oradaki özelliklerin aynısı. Bu nedir? Tek kuvvet özelliği A birleşim A nedir? Evet, açıklamaya bile gerek yok. A'dır. A kesişim A nedir? Yine A'dır. Değişim özelliği A birleşim B değerine B birleşim A kümesi desem fark etmez.
A ile B'nin kesişimi yerine B ile A'nın kesişimi yazsam yine fark etmez. B kesişim A. Önemli değil bunlar. Birleşme özelliği neydi? Parantezleri yok görmek arkadaşlar. Parantezleri görmemekti. Ya da bu parantezi sağ tarafa kaydırabilirim. A birleşim B birleşim C diyorum. Bu parantezi buradan alıp sağ tarafa kaydırıyorum. B birleşim C'nin olduğu yere kaydırabilirim. Yani bu ne demek? Hangi ikiliyi önce işlem yapacaksın? Hiç fark etmiyor. Hangi ikisini yaparsan yap. İster A ile B'yi, ister B ile C'yi, ister A ile C'yi. Yeter ki semboller aynı olsun. Kesişimde de aynısı vardır. A kesişim, B kesişim C. Bu parantezi alıp sağ tarafa kaydırıyorum. Birleşme özelliği buydu. Diğer özelliklerimiz dağılma özelliği. Veya'nın V üzerine dağılması vardı. Evet, hatırlayın. Burada da birleşimin kesişim üzerine dağılması var. Neydi peki arkadaşlar dağılma özelliği? Şuradaki parantezin başındaki A birleşimi hem B'ye hem de C'ye işlem yapacaktık. O zaman A birleşim B bitti. A, B'ye işlem yaptım. Sıra A ile C'ye. Aradaki neydi? Kesişim. O zaman A birleşim C. Dağılma özelliğini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok karşımıza çıkıyor. Her yerde. Önermelerde çıkıyor. Kümelerde çıkıyor. Bundan sonra kartezyen çarpım işleyeceğiz. Orada çıkacak. Normal matematiksel işlemlerde yine çıkıyor. Kesişimi dağıtıyorum. İlk önce buna, sonra buna. Evet, A kesişim B. Bu sefer aradaki birleşim. A kesişim ne olacaktır? C. Tabi arkadaşlar burada terse gitmeyi de bileceğiz. Yani bize böyle bir ifade verildiğinde bakın şuradaki A birleşim, A birleşim ortak deyip onu parantezin başına alıp parantezi alma işleminde yapabilmemiz lazım. Burada kimler ortak gördüğünüz gibi A kesişim ortak, A kesişim. İki parantezde de ortak olan varsa onu parantezin başına alıp ortak paranteze alma gibi düşünebiliriz. Örnek. Şimdi bunu siz kendiniz düşünün arkadaşlar. Boş küme her kümenin alt kümesiydi. O zaman A ile boş kümenin birleşimi ne olacaktır? Büyük olan küme A olacaktır. Peki yine boş küme A'nın alt kümesidir. İkisinin kesişimi ne olacaktır sizce? Boş küme. A alt küme B ise A birleşim B daha önce açıklamıştım demiştim. İleride açıklayacağız. Evet, tekrar açıklıyorum. Bir küme diğerinin alt kümesi ise küçük olan küme nedir? A. Büyük olan küme nedir? B. Birleşimde neye eşit olurdu? Büyük olan kümeye. Kesişimde neye eşit olurdu? Küçük olan kümeye.
Devam ediyoruz. Evet, bunlar verilmiş arkadaşlar. A kesişim B verilmiş. A kesişim C verilmiş. Ve benden istenen nedir? A kesişim B birleşim C. Evet. Şimdi burada tamam A kesişim B var. A kesişim C de var. Ama ben B birleşim C'yi biliyor muyum açıktan? Bilmiyorum. İşte bu şekilde düşünmek yerine şurada bir şeyler yapmış olsam, bakın burada bir şeyler yapmış olsam ne yapabilirim? Şöyle dağıtabilirim değil mi? Dağıtıyorum o zaman. A kesişim B birleşim A kesişim C. A kesişim C. İşte arkadaşlar aslında bana sorduğu neymiş? A kesişim B ile A kesişim B ile A kesişim C'nin birleşimi. O zaman o kümeyi nasıl oluşturacağız? A kesişim B'nin de bütün elemanları olmalı. Yazalım o zaman. 1, 2, 3, 4. A kesişim C'nin de bütün elemanları olmalı. A kesişim C'nin de bütün elemanları olmalı. Peki 2, 4, 5, 7. 2 yazılmış daha önce. O zaman bir daha yazmama gerek yok. 4 yazılmış. Bir daha yazmama gerek yok. 5 daha önce yazılmamıştı. 7 yazılmamıştı. İşte arkadaşlar bana sorulan şu ifadenin sonucu bu kümedir. Anlaşılmıştır.